İzolasyon ve koruyucu ekipman kullanımı. İzolasyon bulaşıcı hastalık tanısı ya da şüphesi olan hastalardan diğer hastalara, hasta ziyaretçilerine ve sağlık personeline mikroorganizmaların bulaşının engellenmesidir. İzolasyon kartlarındaki renk ve simge standart önlemlere ek olarak alınacak özel önlemleri ifade eder. Bu önlemler solunum önlemleri, damlacık önlemleri ve temas önlemleridir. Aynı hastalık için birden fazla bulaşma yolu olduğunda önlemler kombine edilerek uygulanmalıdır. İzolasyon odasının girişine, içerisinde alkol bazlı el dezenfektanı, eldiven, önlük, cerrahi maske, N95 maske, gözlük, yüz koruyucu siperliği bulunan izolasyon kutusu konulur. Hastanın dosyası oda dışında olmalıdır. Hasta odasında kullanılan önlük, eldiven gibi malzemeler oda dışına çıkarılmaz. Oda içindeki tıbbi atık kovasına atılır. Hastada kullanılan tıbbi malzemeler hasta odasından dışarı çıkarılmaz. Başka bir hastaya kullanılacaksa önce dezenfeksiyonu yapılır. Koruyucu ekipman, sağlık personelinin kendisini ve çevresini mikroorganizmaların kontaminasyonunu engellemek amacıyla kullandığı koruyucu önlemlerdir. Koruyucu ekipmanın giyme çıkarma sırası kontaminasyonu önlemek için önemlidir. Her zaman olduğu gibi her işlem öncesi el hijyeni sağlanır. Önlük uygun tip ve boyutta seçilir, sıvı geçirmez olmalı ve arkadan bağlanmalıdır. Eğer önlük çok küçükse biri önden diğeri arkadan olmak üzere iki önlük kullanılır ve arkası tamamen kapatılır. Maske takılırken burnu, ağzı ve çeneyi tamamen içine almalı, yüze uygunluk tam olmalıdır. N95 maskeler kişiye özel olmalı ve maksimum 8 saat kullanılmalıdır. Maske tükürük ve sekresyonlarla ıslandığı zaman değiştirilir. Böyle özel tip maskeler için yüze uyum testi yapılmalı, nefes alıp verildiğinde maske kenarlarında kaçak olup olmadığı kontrol edilmelidir. Gözlük ya da yüz siperliğinin gözleri ve yüzü tam kapatması sağlanır. Eldivenler en son giyilmeli ve önlüğün kol manşetleri üzerine çekilmelidir. Çıkarma sırası. İlk olarak eldivenler çıkarılır. Eldiven elin üzerinden sıyrılır, içi dışına çevrilerek diğer avuç içerisinde toplanır ve atılır. El hijyeni sağlanır. Gözlük ya da yüz siperliği eldivensiz ellerle ve dış yüzeyine temas etmeden çıkarılır. Önlük çıkarılırken önce bağcıklar çözülür, omuz kısımlarından tutularak kontamine dış yüz içe doğru çevrilir. Yuvarlayarak katlanır.
Çıkarıldığında sadece temiz taraf görünmelidir. En son maske çıkarılır. Maske izolasyon odası dışında çıkarılmalıdır. Maskenin önce alt bandı, sonra üstteki bandı çıkarılır. Maskenin ön yüzü kontamine olduğu için elle temas etmemelidir. En son el hijyeni sağlanarak işlem bitirilir. Solunum izolasyonunda el hijyeni, N95 maske, önlük giyme, eldiven, gözlük ya da yüz koruyucu gerektiğinde. Damlacık izolasyonunda el hijyeni, cerrahi maske, önlük giyme gerektiğinde, eldiven gerektiğinde, gözlük ya da yüz koruyucu gerektiğinde. Temas izolasyonunda el hijyeni, önlük giyme, eldiven, cerrahi maske gerektiğinde, gözlük ya da yüz koruyucu gerektiğinde.